Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi beş Nisan Pazar, İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün güzel iki tane yerli bir yarış programımız var arkadaşlar. Dolu dolu hem de. İstanbul'da bugün gördüğünüz gibi dokuz koşulu bir programımız var. Adana'da da sekiz koşulu bir programımız var. Yani İstanbul'da çift altılı, Adana'da tek altılı programımız. Tabi bu arada bir de akşamleyin Belmont Park yarışı var Amerika'da. Her üç videomuzda yayında olacak ama ikisi öncelik yerli yarışlarımız Belmont'ta yarın, yani pazar günü gün içerisinde e, videoyu e, sizlere ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, ben sürekli yorumlar yapıyorum. En azından çünkü e, fazla vakit de kalmadı. Bu bir Mayıs'a bir hafta falan bir şey kaldı. E, bir Mayıs'tan itibaren artık videolarımı Instagram'dan bulabileceksiniz arkadaşlar. Instagram'dan e, üyelik yapmanız lazım. Üyelik için de tabii ki artık aylık aidatlara çevirdik mecburen. Çünkü e, ben daha belki videolarımda zaten sebebini de açıkladım. E, şimdi tekrardan aynı şeyi açıklamak istemiyorum. E, bunun için e, aidat yatırmanız gerekiyor. Hani videolara e, ulaşabilmeniz açısından. Yani bu videoların e, açıklama bölümünde I B A N numarası var. E, veya Papara numarası, hangisini tercih ediyorsunuz oradan üyelik yapabilirsiniz. E, ve tabii ki e, Instagram adresi de var. Aynı şekilde açıklamalar bölümünde Instagram adresim de var. Oradan bulabilirsiniz. Yani oradan her iki taraftan da üyelik yapıp Mayıs birden itibaren e, bütün videolarım, hani yerli yarışlar dahil olmak üzere yurt dışı yarışları da e, hepsi artık oradan sizlere ulaştıracağım arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu arada bir tane e, ne babaydı? Bir tane baba şimdi yazı yazmış. Sen diyor Türkiye'deki jokeylerin isimlerini bilmiyorsun diyor. Amerika yarışlarını işte şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun gibi e, şeyler <laughs> konuşuyor. Ya ben şimdi bütün hepsinin, çoluk çocukların hepsinin ismini ezberlemek zorundayım. Ya şimdi şöyle diyeyim. Acaba kendi çocuklarının çocuğunun ismi e, aklında kalabilir mi? Yani zor bir şey, kolay bir şey değil ki. Şimdi bir sürü yeni mezun olmuş çocuklar var. E bakacağım tabii, haliyle bakacağım. Şimdi bir sürü kafada dolmuş artık atlara bakmaktan ben bazen kendi adımı unuturum. Yani o pozisyona geliyorum. Aha deyince aklıma gelmiyor. Ne yapabilirim ki yani şimdi? <laughs> Yani başka bir konu bulamadı, bunu söyledi. E, sen diyor bu işi bırak dedi. Tamam ben de bırakayım, ne diyeyim artık. Nasıl, ne babaydı o? Bir babaydı ama artık ne babası oldu ben de bilmiyorum. E, artık ne diyeyim, saygı duyuyorum, başka bir şey demiyorum ya. <laughs> Yabancı yarıştı diyor, ne veriyorsun diyor. Ya veriyorum bak, şu anda altılı ganyanın beşinci ayağa koştu. E, bankomuz da geldi. Verdiğim oyun beşte beş gidiyor. Tamam mı? Oyunu o an kuramamışsınız, yatmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ben öncelik şu şu diyorum. Arkasından bu atları da ilave edilebilir söylüyorum. E, tabii sizin e, hangisi hoşunuza gidiyorsa, hangisi daha cazip geliyorsa sizler onu tercih ediyorsunuz. Yani tamamen tercih size kalıyor. Ben şimdi e, orada bir tane benim oyun çıkarsam altmış kusur liralık bir oyun çıkaracağım. Yani ben bu altmış liralık oyunu oraya direkt oraya yapıştırsam e, bunu kaç kişi oynayabilir? beş liralık oynayan var, on liralık oynayan var. Şimdi herkese ben saygı duyuyorum. Küçük oynayan da büyük oynayan, herkesin kendi e, oynayış tarzı farklı. Küçük de oynarsınız, büyük oynarsınız. Bu farklı. E bugün bakın ben İzmir altılısını tutturdum. Bana Ankara'da işte şöyle yaptım, böyle yaptım konuşmalar oluyor. E İzmir altılısını tutturdum. E niye onu konuşmuyorsunuz?
Birinci altılı da bakmayın. O da aslında normalde tutardı. Ye-, ben biraz da, e, sekize çok şans verdim. Hadi arkasına üç tane, e, safkan sıraladım. Eğer bir, bir iki tane daha sıralama koysam zaten beş de vardı. Yani beşe de bir türlü ağzım gitmedi. E, çünkü banko veriyorsun, arkasına çok at veriyorsun gibi konuşmalar oluyor. Artık yani inanın ben bu tip konuşmalardan sıkıldım. İşte bu yüzden bazı kişiler altıda tutacaksa da sizden sayesinde tutamıyor. Yani bunu bilin yani. Ya sizin bütçeniz hangisiyse onu oynayın arkadaşlar. Yani bir gazeteye baktığınız zaman gazete beş yüz liralık oyun veriyorsa beş yüz liralık mı oynamak zorundasınız? O zaman niye gazeteye mail atmıyorsunuz, yazı yazmıyorsunuz? Ya arkadaş neden bu kadar büyük oynuyorsun? beş liralık versene, on liralık versene. Ya bu tamamen sizin fikriniz. Artık kendiniz orada oyun, oyun kaç liralık oynuyorsunuz? Onu kendinize göre ayarlayacaksınız. Ben zaten ilk etapta bir ufak bir oyun veriyorum. Arkasından ilavelerimi yapayım. Çünkü herkesin aynı oyunu vermiyor. Herkes aynı oyunu oynayamıyor arkadaşlar. Buna birbirimize saygılı olalım lütfen ya. Ben tuttursam da eleştiri alıyorum. Tutturmasam da anlamadım ben gittim yani. Bunu ne yapayım şaşırdım ya. O yüzden zaten büyük e, sebebi de bu yani. Direkt paralı şeye geçmek, Instagram hesabına geçmek, orada aylık olarak e, iş görmek. Vallahi benim en azından e, izleyici sayısı da azalır mı, çoğalır mı artık e, tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. İnanın sıkıldım. Çünkü e, konuşmak istemedim. Yine konuşayım hadi. E, bu sizlere ben bir yorum yapacağım diye inanın ben, ben de bilmiyordum. Sonradan öğrendim ama işin içine girdik, çıktık. Bir sürü vergi borcu çıktı. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Siz mi ödeyeceksiniz? Ben burada üç yüz lira beş yüz lira para alıyorum şimdi aylık. Ne yapacağım şimdi? Aylığı iki bin liradan para ceza ödeyeceğim. Artı damga parasıymış, bilmem ne paramız, parasıymış, muhasebeci parasıymış, şirket parasıymış. Söyleyin bakayım bunu nasıl halledeceğim? Ha burada bazı YouTuber'lar yüksek kazanıyor. Ya yüksek kazananla küçük kazananları aynı kefeye tutuyorlar. Ben ne yapabilirim ki? Hani eşitlik yok ki. Hani sen bu kadar kısmı kazananlar şöyle ödesin deseler eyvallah diyeceğim ya, ne kazandım hemen ve alsınlar. Yurt dışında direkt hesaptan kesiyorlar. Burada şirket açacaksın diyor ya. E ben şirket açtığım zaman bu şirketin maliyeti ne? Bunu hiç düşündünüz mü? Adam yüz lira kazanıyorum diyor, fark etmez diyor. İsterse bir lira kazan diyor. Sen o parayı ödeyeceksin diyor. Bir de şimdi açtığımız zaman benim ta Temmuz Ağustos ayında başladı para hesabı geçmeye. Eylül'de hatta. E ta Eylül'den geçen senenin Eylül ayından itibaren yani iki sene yirmi ay boyunca bir de onların cezaları ödeyeceğim. Aylığı bin altı yüz lira olarak hesaplanıyor. Bir de artı başka K D V'si varmış, e, faizleri varmış, bilmem nesi varmış. Ya arkadaşlar yani konuşurken biraz da yukarıda Allah var. Allah'a bakın öyle konuşun ya. Ondan sonra diyorsunuz ya Yılmaz niye oraya geçti? E, geçiyorum, mecbur geçiyorum, ne yapayım? Ben bari hiç olmazsa birkaç ay e, cezasız bir şey yapayım. Çünkü emekliliği az kaldı hadi. Emekli olduktan sonra bu borçları ödemeye başlayacağım. O zaman siz benim yanımda olacak mısınız? Ha bu konuşan arkadaşlar benim yanımda olacak mı?
Ben kıvranıyorum ama bak uyuyamıyorum ya. Gece yarısı uyuyamıyorum. Çünkü şu işe başladım. Bilmiyordum. Bilsem yemin ederim girmezdim ya. Dertsiz başıma niye dert alayım ki? Zaten sıkıntım vardı. Ha dedim buradan en azından evin ufak tefek giderlerini hallederiz dedik. Onu hesapladık. E, başımıza bu çıktı. Şimdi ne yapayım ben? Bana diyor ki kapat diyor. E, kapatsam da yine bu borcu ödemek zorundasın. Adamlar yine kapına gelecek. Çünkü bu borcun sıfırlanması için beş yıl e, geçmesi lazımmış ki e, bu zaman kaybından gidecek. E, bu beş yılı doldurmadan adamlar geliyor kapına ya. Ona göre bir sistem yaratmışlar. Neyse arkadaşlar, şimdi yine bazı konulara konuşuyoruz da hani neden konuşuyoruz? E, işte en azından açıklığını vereyim de ya sizler bilirsiniz arkadaşlar. Üyelik yapmak isteyenler gelir. İsterse üç kişiye yayın yaparım veya hiç kişiye yapmamsa of derim. Ne güzel otururum, keyfime bakarım arkadaşlar. En azından ben de sabahın on birinden beri çalışıyorum. Şu anda saat tam on bir. Yani on iki saattir e, çakılı kaldım. Bir yere gidemiyorum ya. Bir arada bir işte bir kahvaltı bir şey atıştırdım. O. Yani bir iftar yemeğini yedim. O yani başka yok. Bekliyorum. Çay demlendi. Çay şu anda bir saatten bir saat kaç? Şu anda on bir. sekizde demledim. Hala daha bir bardak çay içmiş değilim. Bilmiyorum artık ocağın dibi tuttu mu tutmadı mı onda bakmadık. Artık videoyu bitirip öyle bakacağım. Arkadaşlar bugünkü yarışlara bakayım. Kusura bakmayın böyle bazen konuşmalar olunca da ben de ağzımı açıyorum ama e, biraz daha yukarıda Allah var ya. Yani karşınızdakinin de bir insan olduğunu bilin ya. Gelelim bugünkü yarışlara arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde anlatacağım. Fazla şeyde girmeyeceğim. E, birinci koşumuz saat on üçte başlıyor. Birinci altılı ganyanımızın ilk ayağı şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre eksentrik yarışında altı safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği Binola Hopper Lot, bu Kaptan Rio temsilcisine Özcan Yıldırım'la ilk şansı veriyorum. En azından performans olarak, çalışma olarak hoşuma giden bir isim. Rakip de iki nolu Angel of Honor'ı görüyorum. Bu Mehmas temsilcisi Saadettin Poyraz'da son güzel ikinciliği. Yani bir iki biraz daha bende ön planda olan bir isim. Eğer bu ayağı da genişletme gereği duyanlar için, yani ilave etmek isteyenler için de üç nolu Atalay, bu Kaptan Rio diğer temsilcisi Ayhan Kurşun'la son güzel yarışını kazanan bu ismin güzel formu var. altı nolu Rose of Paradise, bu Nativan temsilcisi Gökhan Kocakaya start alıyor. Nihayetinde bayağı bir aradan sonra bir yarış gördü ama o günkü yarışını hiç ben kıyaslamıyorum. Hatta şu ilk koşmuş olduğu, kazanmış olduğu yarışı Mehmet Kaya'da ben sizlere banko olarak önermiştim. Hatta hiç yanılmıyorsam birinci koşuda koşuyordu. Bakın ben bazen jokey atlarını unutuyorum ama en azından bu atın yarışını unutmuyorum. Ee, birincilik yaptığında ben size banko olarak önerdim. Eğer bunu tarihçesine bakarsanız ne zaman koştuğunu benim videolardan da bakarsanız e, o tarihe Mehmet Kaya ile koştu, kazanmış olduğu yarışta banko verdim. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne olmuş banko verdi? otuz lira Ganyan'da banko verdim arkadaşlar.
Ben bu Altınoğlu Rose of Paradise'nin ilk yarışına bakın. Bir de benim videolarımın o günkü tarihine bakın. Banko olarak verdiğim bir safkandı. Yani bazen yani ben favoriye bakmıyorum çünkü benim hangisi uyarsa onu banko olarak veriyorum. Onu da e, bildireyim. Altınoğlu Rose of Paradise işlerinde baya baya iyi durumda. Bu son yarışı bana göre sadece bir ter atma, nefes görme açısından koşulmuş bir yarış. Bugün bana göre daha farklı ve daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. Bir de beş nolu Hard Not to Love. Bir Victor Galop temsilcisi. Zaten orijinde iyi bir anne kanatlı bir doku. Ben, benim çok beğendiğim bir kısraklardan. İşman Çizik'te de geniş at yazmak isteyenler için, ilave edecek olanlar için önereceğim safkan. bir iki önce üç altı beşte daha sonraki önerdiğim safkanlar. Günün ikinci koşusunda Maiden üç yaşlı Arapların bin metre çim koşusunda burada da on safkan arasında koşacak olan bu güzel tay yarışında benim öncelikli olarak sekiz nolu Napolyon, bu Berksoy temsilcisi Halis Karataş'la startlıyor. İlk koşmuş olduğu yarıştaki güzel ikinciliğiyle ve iyi işleriyle benim öncelikli olarak şans verdiğim isim. Daha sonra iki nolu Çerdiğin, bu Turbo Faraydır. Gerçekten iyi bir orijin bu taydan. Zaten bayağı güzel e, taylar geliyor bu Farayder'dan. E, benim de bugün ön planda tuttuğum isimler arasında iyi çalışmalara sahip, tek koşmuş olduğu yarışta güzel dördüncülüğü olan Safkan Özcan Yıldırım'dan ikinci sırada şans verdiğim isim. Daha sonra bir nolu Akış, bu Turbo temsilcisi de Gökhan Gökçe'yle start alıyor. Tek koşmuş olduğu yarışta güzel bir beşincilik elde etti ama bana göre bu sefer nefes yönden daha da iyi duruma gelen bu safkanın kuponlarda yazmamız gereken isimler arasında bir de bir on nolu Baba e, Mevlüt'ün tayı olan Siyah Kule. Bu Fuat Çakar'la start alacak olan bu safkanda yine tek koşmuş olduğu yarışta güzel dördüncülük ve bu sefer de artan nefesiyle iyi koşması beklediğim bir diğer isim olur. sekiz, iki, bir, on öncelik olarak şans verdiğim isim. E, sürpriz arayanlara da dört nolu Hızlı Tren, bu Ezra temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. İlk kez koşuyor ama iyi bir safkan. Bir de üç nolu Doru Kanat, Gür Gökçe'nin güzel temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkanda yine e, aşama kaydeden bir safkanlar arasında e, kaydeden isim olarak e, kuponlara dahil edebiliriz. sekiz, iki, bir, on önce dört, üçte daha sonra şans verdiğim isim. Günün üçüncü koşusundan itibaren yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı olan bu koşuda bir şartlı dört dişilere ait dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre çim koşusunda yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışta nihayetinde beş gün önce koşmuş olduğu yarışı kaybetti denilen yarışı yine inatçı karakteriyle kazanan dört nolu Gökyüzü artık herhalde büyük ihtimalle bu kadar sık koşmasının sebebi <laughs> herhalde aradaki vermiş olduğu aradan dolayı herhalde aradaki ikramiyeleri götürmeye çalışıyor. O yüzden biraz hızlı moda geçmiş. dört nolu Gökyüzü bana göre yine bu grubun üzerine bir safkan, yine sevdiği mesafede koşuyor. E, Saadettin Baraz'da iyi uyum halindeki bu safkan yine benim banko ismim arkadaşlar. Yani dört nolu Gökyüzü banko ismi. Günün dördüncü koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir Cup Gris Nes koşusu handikap on yedi dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik sentetik yarışında yine bayağı çekişmeli ve zor bir yarış. İlk ayak bizi bekliyor. altı ve on iki nolu safkanların ekür olduğu bir yarışta ben önceliği beş nolu Golden Pass'a vereceğim. Bu Perfect Storm Moldova orijinli safkan gerçekten çok formda. Son ikinciliği de baya baya iyi durumda. Yani şu ikinciliği çok beğendim. Gerçi son dört yarışın ikincisi, yani sürekli ikinci, ondan evvel bir birinciliği olan bir isim. Tam bir istikrarlı ve formda bir safkan. Bugün bana göre yarışın en şanslı ismi. Yani bugün tek atmak isterseniz beş nolu Golden Pass bana göre her şeyiyle en ideal gözüken isim. Rakip arayanlar da öncelik Uğur Babam bir türlü şu şanssızlığını kıramadı. Herhalde büyük ihtimalle bizim yazmadığımız bir gün şu şanssızlığını kıracak gibime geliyor. Akın Sözen'le start alacak olan bu dört nolu Uğur Babam'a yazabiliriz. Rakip arayanlar için. Daha sonra üç nolu Ağrı Kasırgası Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkan yine çok formda. Bana göre son sekizinciliğini hiç ölçü almamak lazım. O gün bile çok veriyordu ama at demek ki o gün canı istemedi. Bir ufak tefek sıkıntısı vardı. E, bence bu, bu sefer daha farklı ve daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. üç nolu Ağrı Kasırgası'nı Mustafa Çiçek'le. on nolu Stillman. Bu Luxor temsilcisi de Metin Hamedi ile start alıyor. iki yüz yetmiş üç gündür koşmayan bu safkan kalite bir isim. Bugün dinçlik yarışı yapmasını bekliyorum. İyi hazırlıkları var. İyi dereceli işlere sahip. on nolu Stillman bence kaliteli bir safkan. Bugün kuponlara sürpriz arayanlar için ideal isim. Altınolu Kayı Bey'i ekürü avantajına sahip bu Doktor Fong temsilcisi de Gökhan Kocakale start alıyor. üç buçuk ay civarında bir koşmamış olsa da bu safkan iyi hazırlıklarla bir de ekürü avantajıyla start alacak olan bu safkandan bence muhakkak kuponlara yazalım. Ekürü şu anda zaten bayağı bir formda, son üç yarışın üçünde de ikincilikle ayrılan bir isim. beş, dört, üç, on, altı öncelik olarak kuponlara yazalım ama burayı illa da bir iki at yazma gereği duyarsanız da ağır kilosuna rağmen de olsa bir nolu Lady of Partnanya Halis Karataş bu aralar bayağı bir formda. Bir de iki nolu Red Tornado'yu Arhan Kurşun'u da ilave edebiliriz arkadaşlar. beş, dört, üç, on, altı önce bir, iki daha sonra ama dediğim gibi risk alayım derseniz beş nolu safkanla bir şans deneyebilirsiniz arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde <clears throat> handikap on beş dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metrelik çim koşusunda on dört safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği dokuz nolu Baş Aydın'a vereceğim. Bu bilgin temsilcisine Görkem Özçelik'te bomboş kilosuyla start alacak olan bu safkan benim ilk şans verdiğim isim. Zaten iyi bir kalite bir safkan görüntüsünde. Yani bir türlü şu aradığı şanssızlığı da kıramıyor. Yani zaten bu safkanı ben daha iyi yerlerde görmek istiyorum. Çünkü öyle bir kaliteye sahip bir isim. Daha sonra on nolu Şehzade. Bu ayağa bakan temsilcisi de Gökhan Bektaş'la start alıyor. Bu aralar çok çok formda olan bir safkan. Bana göre bu sefer çok çok sevdiği pistte koşuyor. Kesinlikle ihmal edilmemesi gereken safkanlar arasında olacak. on nolu Şehzade zaten görüyorsunuz. Bakın son beş yarışta üçüncülük, birincilik, dördüncülük, ikincilik hepsi var. Yani bayağı formda ve istikrarlı. Kesinlikle ihmale gelmemesi gereken isim.
dört nolu Singapur. Alican İnci ile start alacak olan bu safkan da yine sevdiği pistte koşuyor. E, bu çim pistte farklı koşan bir safkan. Yine iyi hazırlıklara sahip, kondisyon olarak da iyi durumda olan bir ismi Alican İnci ile yazacağız. Ve iki nolu Can Katan, bu Artos temsilcisi de Ahmet Çelik'le start alıyor ve son yarışını kazanan bu ismi de yine çim pistte iyi koşması beklediğim bir diğer isim. dokuz on dört iki öncelik olarak şans verdiğim isim. Buraya biraz daha genişletme imkanı olan için de beş nolu Holigan'a dikkat. Bu Kayseri temsilcisine Mustafa Çiçek'le yine e, bu safkanın ikinci yarışında, bu yılki ikinci yarışında dördüncülüğüyle bana göre formunu yükseltmeye başlayan bu ismi de bir çarpı atabiliriz. Bir de yedi nolu Winterfell. Bu Şimşeğinoğlu temsilcisine Adem Aslan'la start alıyor. Yine iyi çim pistinin bayağı etkili bir safkanı. En azından görmüş olduğu iki yarıştan sonra nefes yönden de kondisyon olarak da bayağı iyi duruma gelen bu safkanı da ihmal edilmemesi gereken isim. dokuz on dört iki önce beş yedi de daha sonra önerdiğim safkanlar benim bu beşinci koşu için. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde bir Tali Batu, Tali Çalbatur adına koşulacak bir grup üç dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik çim yarışında on bir safkan arasında koşacak olan bu birbirinden zevkli kısrakların gerçekten bu yarışını seyretmeye e, imkanı e, var en azından, çünkü evdeyiz zaten. E, ama gerçekten çok çekişmeli olacak. Ben bu yarışı yani kafamda canlandırdığım zaman, koşturduğum zaman hep fotoda bitiyor arkadaşlar. Bir türlü ayıramadık. E, o yüzden ben de buraya biraz e, at yazmakta sağlıklı olur diye düşünüyorum. Önceliği dokuz nolu Morland'a vereceğim, bu Luxor temsilcisine. Bakın Luxor temsilcisi anne nereden getirmişler? Amerika'dan getirmişler. Toket'in tayı. Bakın Toket şimdi artık Türkiye'de. Yani düşünün yani böyle güzel bir kaliteli bir e, aygırı buraya gelmiş. Yani zaten atçılar da artık sıraya gizli. Toket de artık bilmiyorum. Alp Evcimen dışarı vermiyor galiba artık. Kesmiş galiba. Kendi kısraklarına mı çektirtiyor? Ne yapıyormuş? Bilmiyorum. En son hava e, durumunu öğrenmedik. Ee, en azından bir gün işte bu pandemi dönemi biterse en azından bir gün e, gördüğüm zaman bir sorma imkanı bulurum herhalde. dokuz on Safkan Morland, Luxor'un güzel temsilcisi Halis Karataş'ta ilk şans verdiğim isim ama yüz kırk gündür koşmuyor. Burada çok e, Safkan e, bayağı aradan sonra koşuyor. O yüzden bu yarışın biraz e, değişik bir yarış olma ihtimali var arkadaşlar. Dünkü e, yarıştaki gibi Ankara'daki yarışta o dördüncü ayaktaki üç nolu Safkan içinde ben aynı şeyi konuşmuştum. İşleri çünkü çok e, hani yapmamıştı. Zaten bu yarışta da hiç gitmeyince ben de zaten ondan e, o safkana biraz dikkat ettim. Var bir sıkıntılar oluyor işte böyle ara veren safkanlarda genelde bazıları oluyor ama e, bu safkanlar en azından iyi. Şu anda çalışmalara bakıyorum. Gene çok fazla aşırı bir işleri yok ama en azından e, kaliteli bir kısrak. O yüzden yazmakta fayda var. dokuz nolu Morland'ı. Daha sonra on nolu Prior. Bir Victor Galop temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkanda yüz on altı gündür koşmuyor ama safkanda çalışmaları bir aylı, çim pistinde iyi bir ismi. Bence kuponlara yazacağız. Bir de iki nolu Hafo en azından hazır kıta bir safkan. Koşmuş olduğu son iki çim yarışını üst üste kazanan, şu anda da gruba baktığın zaman en formda gözüken ismi olan iki nolu Hafo Özcan Yıldırım'la yazacağız arkadaşlar. dokuz on iki öncelik olarak bu üç safkanı birlikte kuponlara yazalım. Tabi burası biraz e, sürpriz olabilme ihtimali yüksek. E, o yüzden kimleri ilave ederiz?
beş nolu Churchus. Bu Kaneko temsilcisi ama biraz çim pistte sanki sıkıntılı bu safkan. Henüz bir birinciliği yok ama bakarsınız bugün e, güzel formuyla, çünkü bu arada çok formda. E, çim pistte de e, aradığı birinciliğe kavuşabilir Gökhan Kocakaya'da ama e, çimde birinciliği yok ama tabelası var arkadaşlar, en azından bunu belirteyim. Koşmuş olduğu yarışlar da zaten hep üst düzey yarışlar. Daha sonra yedi nolu Malamoja, bir Kaneko temsilcisi daha Hişman Çizik'le start alan bu safkanda yine yüz elli sekiz gündür koşmuyor ama iyi hazırlıklara sahip bir Serdar Adalı'ya ait bir başkana ait bir safkan. Bence iyi çalışmalarla yazmamız gereken bir isim. Bir de üç nolu Mine of Fire, bu Nativan temsilcisi de Furkan Yüksel'le start alıyor. En azından şu aralar hazır durumda olan bir isim. Bence e, sürpriz arayanlar için ideal isim. dokuz on iki önce beş yedi üç daha sonra sizlere önerdiğim safkan. Tabi bu ayak bana biraz sanki bayağı bir patlayacak bir, bir, bir hava estiriyor ama bakalım hayırlısı. Ee, en azından benim saydığım safkanların içinde sürpriz de var, favori de var ama bakalım. Günün yedinci koşusu handikap on beş üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusuna geldiğimizde burada da dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben burada biraz risk alacağım. üç nolu Brave Call. Bu Lionheart'ın temsilcisi Halis Karataş'la start alıyor. İzmir'de koşmuş olduğu altmış altı gün önceki tek yarışı e, valla yem kenterinde kazandı. Yani hiç çalışmadı. Yani gezinti yapar gibi yarış kazanan bu ismi yine iyi hazırlıklarla, el bebek gül bebek hazırlıklarla bana göre bu yarışa getirdiler. Bugün çimde de iyi koşmasını bekliyorum. Çünkü Lionheart'lar genelde kum çim ayırt etmeyen isimler veriyor, taylar veriyor. Bu üç nolu Brave Call benim bugünkü zorlu koşuda, zorlu programdaki banko ismim. Ben bugün artık bu programda bu safkana sığınmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, üç nolu Brave Call benim bugün bankom. En azından bu safkanın kalite bir isim olduğu belli zaten. Kazanmış olduğu yarıştan dolayı. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde Maiden üç yaşlı Arapların bin metre çim koşusunun bölünen diğer ayağına on safkan arasında koşacak olan bu yarışa baktığım zaman ilk kez koşacak olan bir dö- demir döven temsilcisi olan üç nolu Efer. Gökhan Kocakaya start alacak olup dereceli işlere sahip, yani bayağı İngiliz galabı gibi yapıyor arkadaşlar, maşallah diyelim. Allah ayaklarını düz bastırsın hepsinin. Benim ilk şans verdiğim isim üç nolu Efer olacak Gökhan Kocakaya. Daha sonra dört nolu Erişen Bey. Bu Toşur temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Tek koşmuş olduğu yarışta güzel bir üçüncülüğü olan bu safkan. Yine bugünün şanslı isimleri arasında bir de dokuz nolu Ömer Hat. Bu son Martı temsilcisi de İşman Çizik'le start alıyor. Yine tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel üçüncülüğü benim ilk planda önerdiğim safkanlar. üç dört dokuz öncelikli olarak yazılması gereken isimler. Buraya bir iki at safkan ilave etmek gereği duyanlar için de sekiz nolu Meridian. sekiz nolu Meridian. Bu Tamerino temsilcisi Halis Karataş'la start alıyor. İlk kez koşuyor ama işleri olarak, idman olarak bayağı iyi. İyi de bir orijinal sahip. Ve son olarak da beş nolu Fo Blay. Nasıl, nasıl isim koymuşlarsa artık Fu Blay. Demirdeve'nin bir diğer temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan safkanda iyi idman durumuyla yazılması gereken diğer isim olur. üç dört dokuz önce sekiz beşte daha sonra sizlere önerdiğim safkan arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna.
Bir şartı on dokuz, dört yaşlı Arapların bin altı yüz metrelik çim koşusuna, evet baktığım zaman yine kalabalık, ilk kez yarış kazanacak safkanlar buraya girmişler. yirmi iki tane, yani dile kolay son koşuya artık <laughs> bayağı almışlar. Ee, arkadaşlar bu yarışlarda ne yapabiliriz? Risk de alabiliriz veya bütçeniz uygundur ben yazarım arkadaş derseniz yazarsınız. Ama ben burada bir risk alınması gereken safkan varsa şundan yana kullanabiliriz. Tek koşmuş olduğu yarışta güzel bir üçüncülük elde eden bir turbotayı, anne de bir altın yağmur, bir Arat Bey temsilcisi. Yani üçüncülük yapmış çim pistte on bir nolu Taçan. Mustafa Çiçek'le ben idmanlarında da bayağı iyi durumda gördüm. Bu sefer artan bir de nefes var. Yani yirmi iki gün önce koşmuş olduğu tek yarışı üçüncülük elde eden Safkan'a bir risk alınıp tek atabiliriz arkadaşlar. Böyle bir zorlu programda eğer buraya ayağa tek atarsanız inanın en azından büyük bir külfetten de kurtulursunuz diye düşünüyorum. Tabii şansımıza gelir veya gelmez. Çünkü kalabalık yirmi iki tane safkan var. Yani böyle bir trafikte sıkışıklığından e, yarış kazanmak gerçekten kolay değil ama eğer risk almak isterseniz on bir nolu Taçan'ı bu Mustafa Çiçek'le değerlendirebilirsiniz. Eğer bu ayağı iki atla geçmek isteyenlere de en azından rakip olarak da ben iki nolu Mitralyöz'ü e, bu turbo tayını da Hişman Çizik'le önerebilirim arkadaşlar. En azından bu safkan bu pistte iyi dereceye sahip. E, Toto'su gördüğünüz gibi bayağı bir formda ve istikrarlı. Yani on bir iki e, olarak geçebilirsiniz. Bende de on bir ve iki biraz daha ön grupta yazılması gereken isimler. Yani bu iki safkana sığınıp güveniriz. Ama dediğim gibi risk alayım derseniz on bire bir şans verebilirsiniz. Ama bayağı genişletme gereği duyarsanız da, çünkü kalabalık yarış her şey olabilir derseniz de ben en azından birkaç tane safkan e, çıkarabildim. on üç nolu Günal Sultan. Bu Saraf temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alıyor. Bana göre bugün yine iyi koşması gereken isimler arasında. Daha sonra on yedi nolu Berenge. Bu Berenge'yi takibe devam. Bu Saruhan temsilcisi Furkan Yüksel'le start alıyor. Yani baktığınız zaman Toto çok kötü ama bugün çim pistte denenecek olan bu isim zaten Sarona çimde etkili bir isimdi arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Dereceli işlere sahip, bayağı güzel dereceli işlere sahip bu isim bugün farklı bir Berenge'yi sahaya çıkartabilir ve bayağı da gelirse de çok yüksek bir ganyanla gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. on yedi nolu Berenge'yi ihmal etmeyin. Tabii bir de şu dört nolu başparmak bu kurtel temsilcisine Akın Sözen'e de bir çarpı atıp bu ayağı kapatabiliriz arkadaşlar. on bir dediğim gibi ben de önce benim favori ismim. Rakip öncelik iki nolu safkanı yazabiliriz. Bu ayağı iki atla geçmek isteyenler için on bir ve iki, daha da genişletirsek on üç, on yedi ve dört olarak da sizlere öneriyorum bu zor koşuda. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.